Vay baba. Vay vay. Vay be.
Wow.
Ya ötekini mi alsaydık acaba Suat? Ne bileyim. Sanki böyle düğüne müğüne gider gibi oldu.
Ay sen de başkomiser olunca bir acayipleştin sanki başkomiserim.
Bak şimdi ya.
Yani bana da biraz öyleymiş gibi geldi ama karı koca arasına girmeyeyim dedim şimdi.
Ya gidin başımdan be.
<laughs> Canım benim.
Ya yok be Suat. Bu çok şey oldu bu takım kızım ya.
Nesini beğenmedin ki baba sen bu takımın?
Yani iyi mi diyorsun?
İyi ne kelime ya. Mükemmel bence. Harikuladesin baba.
Omuzlar falan da tam oldu aslında he?
Cuk bence baba.
Abartmışız gibi sanki biraz ha?
Herhalde abartacaksın yani. Koskoca başkomiser Hüsnü Çoban. Liseli zıp zıp takım mı giyecekti ya?
Evet oğlum.
Maşallah.
O kadar farkımız olsun herhalde.
Yani babacığım kim bilir kimlerle tanışacaksın. Toplantılar, kokteyller, konferanslar.
Tabii işin orası da var tabii. İyi sanki Suat ha? Ne diyorsun, iyi, iyi değil mi?
Bence tamamdır Hüsnücüğüm.
Emrinde ordu çalışacak artık. Ya kürküm ya yani.
Aa bir de benim bir gözlük vardı. Suat duruyor mudur ki o?
Ay duruyor da gözlük mü takacaksın Hüsnü?
Takmayayım mı?
Tak baba ya.
Takmayayım, takmayayım.
Tak baba ya.
Ha, takayım mı takmayayım mı?
Tak vallahi tak baba ya. Vallahi
Takayım mı takmayayım mı? Takayım mı takmayayım mı?
Tak
Takmayayım takmayayım, abartılı olacak.
Dur getiriyorum getiriyorum.
Ya şimdi şey olur diyorsan takmayayım ben ya.
Babacığım tak
Ya tak baba ya. Biraz küçük sözü dinle.
İyi peki tamam.
Ay ilahi Hüsnü.
Vay. Baba.
Ay bakamıyorum. Bakamıyorum şu an.
Ay, süper oldu babacığım ya. Süpersin ya.
Ne diyorsun Suat?
Vallahi ben çok beğendim Hüsnü.
Oo başka.
Düşmanlar çatlasın. Maşallah sana.
Beğenmedim diyorsanız. Ya tamam tamam hadi eyvallah eyvallah.
Ay hadi güzel oldu güle güle.
Dur. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ya. Ya. Ya evet.
Dön dön dön
Dön dön dön dön. Oo.
Tamam tamam tamam. Dur dur yıkadın dur. Tamam.
Sağ olun kızlar. Başkomiser Hüsnü Çoban geliyor.
Şimdi şunun ettiği lafa bak ya. <laughs> Ya Suat sen.
Bilemem artık Hüsnücüğüm.
Hadi ben kaçtım o zaman.
Canım benim. Güle güle. Allah'a emanet ol. Canım benim. Güle güle. Güle güle.
Evet.
Allah'a emanet ol. Ay ne yakışıklı oldu değil mi teyze?
Ay Suat sus, şaşkına çevirdin adamı ya.
Başkomiserim, bir imza.
Günaydın arkadaşlar.
Burası bildiğin anam babam usulü asayiş şube. FBI bir üst katta. Buyurun.
Çok fena usta ya. Ayıp ya.
Abi Suat abla gül suyuyla mı yıkadı seni? Bu ne ya? Of!
Dedim o kadar eşek sıpasına sıkma diye.
Abi güzel olmuş ama. Ha, olmamış mı?
Estağfurullah Rıza baba. Ya sağ ol Rıza baba yani. Bir umudum sen vardın, vur. Sen de vur kardeşine.
Çocuklar, Vali Bey teşrif etmişler. Niye haber vermiyorsunuz? Ha? Aşk olsun.
Kravatı çıkartayım.
Yo yo yo, güzel.
Yok ben bunu çıkartayım. Çıkartayım. Yok olmadı. Olmadı kravat.
Amirlerin amiri.
Ya çıkarma, çıkarma, güzeldi ya.
Tamam tamam çıkarsın, tamam. Yani ne bileyim bunu da böyle takmıştım böyle hani başkomiser oluyorsun ya. Tek kırışık istemiyorum gömleklerde.
Ya baba ben ne anlarım ütü ütülemekten ya.
Eşek sıpası. Başka her şeyden anlıyorsun ama. Konuşma. Çift iz yapmışsın çift. Olmamış. Baştan. Jilet gibi olacak.
Baba iç çamaşırı ama bunlar ya. Adı üstünde iç. İç yani. Bunlar da mı ütülenecek?
Onlar ne ki eşek sıpası? Daha çoraplar var sırada. Sırf delikler değil, erimiş yerleri de. Yepyeni olacak o çoraplar.
Ayol gözüm görüyor mu ki bu minicik şeyleri?
Beni süslerken görüyordu gözünüz ama Nazike Hanım.
Suat niye yapmıyor? O da giydirdi seni.
Onun kalbi temiz. Sizin gibi mi o?
Ay Hüsnü.
Hiç gelme üstüme Suat. Çok sinirliyim.
Hadi, hadi siz de kaytarmayın da çabucak bitsin. Düzgün ütüleyin. Islat kızım bunu.
Of ya of.
Of ki of.